Burası Nemrut Dağı. Binlerce yıldır içinde sakladığı bir sır var ve o sır hala kimse tarafından açılmadı. Komagene Kralı Antiochos'un yaptırdığı bu dev heykeller sadece bir tören alanı değil, aynı zamanda bir mezarın işaretçileridir. Bu taş yığınının, dev tümülüsün altında gizli bir mezar odası olduğu bilinir. Antik yazıtlarda bizzat kralın kendisi "Kutsal mezarım buradadır" demiştir. Peki bu bir efsane mi? Aslında hayır. Modern yer radarı taramalarında tümülüsün derinliklerinde yapay boşluklar tespit edildi. Düz duvar benzeri yapılar, simetrik koridor izleri, her şey içeride bir odanın olduğunu gösteriyor. Fakat kimse bu odaya ulaşamıyor. Çünkü tümülüs öyle tasarlanmış ki bir taş çekildiğinde bile dağın tamamı çökebilir. Bazı uzmanlara göre Antiochos mezarını korumak için içeriye çökme tuzakları kurdurdu. Girişin nerede olduğu bilinmediği gibi yanlış bir kazı her şeyi yok edebilir. Gece olduğunda tümülüsün içinden geldiği düşünülen tuhaf uğultular, ziyaretçilerin hafif adım seslerini bile yutuyor. Ama bilim insanları bunun sadece rüzgarın taşlar arasında sıkışmasından oluştuğunu söylüyor. Ne dersiniz? Sadece rüzgar mı yoksa daha fazlası mı? Bugün Nemrut'un içinde gerçekten bir oda olduğu biliniyor. Ama onu açabileceğimiz teknoloji henüz var değil. Belki de tarihin en büyük sırrı hiçbir zaman ortaya çıkmayacak. Bu gizemli konu hakkında daha fazlasını öğrenmek isterseniz yorumlarda belirtin. Beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.